Hamileyim, erkek doktor dokunmadan muayene ediyor ama tenimi gördüğü için gusül abdesti tazelemem gerekir mi? Gusül almadan abdest alıp namaz kılabilir miyim?
Şimdi guslü gerektiren durumlar bellidir.
Evet.
Bunlar içinde mücerret nazar, yani bakmak veya görülmek yoktur.
Hı hı.
Eğer bu harici bir takım oluşuma vesile olmamışsa, sebebiyet vermemişse.
Evet.
Dolayısıyla bir bayanın işte tenini yabancı bir erkeğin görmesi her ne kadar caiz olmasa da o bayanın guslünü bozmaz.
Evet.
Veya o erkeğin gusül abdestini bozmaz. Dediğimiz gibi harici bir durum olmamak kaydıyla.
Olmamış.
Peki şuna da temas edelim. Peki bir bayanın erkek doktora bu manada muayene olması doğru olur mu olmaz mı? Bu konuda şartları zorlayarak öncelikle bayan doktor tercihi olmalı. Ama bayan doktoru yok veya e, o manada, yani aynı bilgiyle aynı donanıma sahip bir bayan doktor da yoksa o zaman erkek doktorla bu manada bir mahremiyet e, yoktur deniliyor. Yani e, gidebilir, onunla muayene olabilir.
Evet.
Ama şartları vardır. Her şeyden önce bir odada ikisi baş başa kalmamalı.
Kalmamış.
Yani halvet kesinlikle oluşmamalı.
Hı hı.
Yanında bayanın mahreminin bulunması ve hangi bölge gerekiyorsa bakılması sadece o bölgeye bakmalı.
Evet.
Ve hangi bölgeye tutması gerekiyorsa sadece o bölgenin tutulması, bunu asla aşmamalı.
Hı. Evet.
Hani genel bir ifade var işte, hastayla doktor arasında mahremiyet olmaz, her şey serbesttir. Bu yanlış.
Bu yanlış. Evet.
Böyle bir şey yok. اَلضَّرُّرَاتْ tukadderu bi kaderiha. Yani zaruretler miktarlarınca takdir olunur.
Hı hı.
Ne kadar bir zaruret varsa o kadarlığa izin verilmiş, o kadarlığa ruhsat verilmiş.
Hı hı.
Bunun ötesini aşması her ikisi için de caiz olmayacak.